Evet, değerli basın mensupları ben e, önceden tanıştığım için Ümit Hocam diye e, bahsedeceğim. Ümit Hocam'a geçmiş olsun e, diyorum. O da bize e, tuttu kaldığı sürede e, verdiğimiz desteklerden dolayı teşekküre geldi. Ben hocama tekrar geçmiş olsun diyorum. İnşallah tekrar yaşanmaz. Evet, değerli basın mensupları Evet. Silivri'de tek kişilik bir hücrede 149 gün e, düşman ceza hukuku uygulamaları çerçevesinde e, hürriyetten alıkonuldum ve şimdi tekrar e, dava belirli bir aşamaya geldi. Bundan sonra istinafa giderek devam edeceğiz hukuk mücadelesine. E, bütün bütün bu süreçte e, Sayın Mansur Başkanım hep yanımda oldu. sadece benim yanımda olmadı, ailemin de yanında oldu. Önden sonra meslektaşı olan annemi ziyaret etti. Sağ olsun çok teşekkür ediyorum. Annem çok duygulanmıştı o ziyaretten ötürü. Ben de bugün kendisine bu hukuk ve demokrasi mücadelesinde yanımda olduğu için ve onun şahsında ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etmek için geldim. Durum bundan ibarettir. Sağ olun efendim sorunuzu alabilirim. Buyurun. Eee biliyorsunuz ki Sayın Ekrem İmamoğlu'nda avukatı Mehmet Fehmi Va tutuklandı. Nasıl değerlendirirsiniz? Hukuk Genel Başkanlığı'ndan alabilirim. Yasa açık. Avukat eee avukatlık vazifesini yaparken herhangi bir şekilde soruşturma eee gerekli takdirde bu Adalet Bakanı izine bağlıdır. İfadelerden anladığımız göre izin alınmamıştır. İzin alınmadan tutuklanması hukuki bir hatadır. Bunun telafisi de yoktur. E, kimse bir yere kaçmıyor. Bu aynı gün izini de alabilirlerdi. Izni alıp da böyle bu uygulamayı yapsalardı en azından hukuka uygun olurdu. Bu işin hukuki tarafı. İkincisi de tabii ki eee avukat müvekkilini her halükarda savunmak zorundadır. Bunun içinde her şeyi yapmak zorundadır. Kanun sonu içerisinde. Avukatının suslanması demek şu andaki yapılan yargılamada büyük bir eksiklik, usulsüzlük ortaya çıkarmıştır ve hatalı bir işlemdir. Derhal vazgeçilmezdir diye düşünüyorum. Evet, 27 Mayıs askeri darbesinden sonra biliyorsunuz bir yargılama süreci oldu. Ve bu yargılama sürecinde benim hatırladığım tutuklanan avukat yok. Sonra 12 Mart sürecini yaşadı Türkiye. 12 Mart'ta da hatırladığım bir eee tutuklama yok avukatlara yönelik olarak. Eee 12 Eylül'de ben yurt dışındaydım ama başkanım o tarihte Türkiye'de ve avukattı. Eee ve birçok örgüt davası, parti davası oldu. Orada da hiç özellikle MHP davasındaki avukatlar daha sonra da dostlarımız, arkadaşlarımızdı. Ben hiç duymadım tutuklama. avukatlara yönelik. Ergenekon'da hatırlayan var mı? tutuklama veya 28 Şubat'ta zannetmiyorum. Hafızam da yok. Yanım, hafızam beni yanıltıyor da olabilir. Ee, yani bunların hepsi olağanüstü dönemlerdi. Bu olağanüstü dönemlerde bile olmayan şeyin şimdi olması demek ki gerçekten hukuk anlamında olağan olağanüstü bir dönemden geçiyor Türkiye. Ve bunun temelinde de düşman ceza hukuku uygulaması var. Türkiye bu düşman ceza hukuku uygulaması cenderesinden çıkartılmalı ve bütün yurttaşlar anayasal haklarını ve yasal haklarını kullanma anlamında anayasanın 10. maddesindeki güvence altına alınan eşitliğe sahip olabilmeli. Peki. verdiğine yönelik bir açıklama yaparsa eğer eee bunu da yine bir soruşturma eee konusu olacağını bunlar hakkında soruşturma açılacağını söyledi. Eee İmamoğlu'nun açıklaması ve sabah başsavcılıktan gelen bu hamleyi nasıl değerlendirirsiniz? Evet hukuk herkese lazım arkadaşlar. İnsanları tutuklama tehdidiyle ne itirafa ne de iftiraya zorlanması doğru bir şey değildir. Bunu herkes kendi eline vicdanına koyup kendisi haksız bir şekilde tutuklandığına inanırsa ve kendisine şöyle ifade verirsen serbest kalacaksın denirse kaç tanesinin hapiste yatmayı göze alacak, kimin göze alamayacağını herkes kendi vicdanında sorgulayabilir. Çünkü bu tür uygulamaları ben baştan beri hatalı ve hukuka aykırı olarak e, buluyorum. E, Ekrem Başkan da bunun için herhalde e, ne söylerseniz söyleyin. Şunu demek istiyorum anladığım kadarıyla eğer beni mahkum etmeye göze almışlarsa bırakın esinler ama bari siz e, açıkta kalın denmiş. Tabii savcının e, var olan yasaları ihdar etmesi de ne kadar doğru onu bilmiyorum. Çünkü sürekli olarak bizim e, mitinglerde veya bu tür yerlerde söylediğimiz bir şey var. Bugün televizyonlarda hala e, yargıyı etkileyecek konuşmalar ve dezenformasyonlar yapılıyor. Bunlarla ilgili şimdiye kadar hiçbir şey duymadık. Yani bu konuşmalarla ilgili bir soruşturma konusu edildiğini görmedik. Öyle olunca da Ümit Hocam'ın dediği gibi adalet herkese eşit davranmıyor Eee konusu herkesin aklına geliyor ve dolayısıyla bu davayı, bu yargılamayı daha da siyasi yapıyor. E, bu davanın siyasi olması, kamu vicdanının tatmin olmaması yapılacak yargılamaların hepsini boşa e, götürecektir. Dolayısıyla mahkeme kararı olmadan bir yasaklama yapılması, böyle ihtirat, e, ihtarat yapılmasını da ben pek şimdiye kadar rastladığım bir olay değil. Ee, Sivri cezaevinde tabii birçok avukatla görüşüyoruz. zorunlu olarak ee, benim ailemde dokuz tane hukukçu olmasına rağmen ben ee, hiç hukuk okumayı düşünmedim fakat bu beş ay içerisinde olağanüstü bir hukuk deneyimine sahip oldum. Ee, i̇ki ay önce bir istinaf mahkemesi e, alt derece mahkemenin vermiş olduğu bir uyuşturucu dosyasında e, etkin pişmanlıktan e, itirafta bulunarak e, açıklama yapılmış ve buna dayanarak hüküm kurmuş ve ceza vermiş bir sana fakat İstinaf mahkemesi bunu bozmuş ve demiş ki etkin pişmanlığa dayanılarak alınan itirafla bir kişi hakkında hüküm kuramazsınız. Başka delillerin de olması lazım. Onun için yani hukuk süreci Türkiye'de bütün olumsuzluklara rağmen yaşanan işlemeye de devam ediyor. Ama mesele gecikmemesi lazım ve bunu yaparken de Tekrar ediyorum, herkesin bu ülkede muhalif olsun, iktidar yanlısı olsun, aynı hukuka sahip olmaları gerekir. Adalet mülkün temelidir diyoruz ya, devletin temeli diyoruz ya, İki tane adalet uygularsanız devletin temelini çürütürsünüz. Evet, Peki, teşekkür, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.